Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Cenk Akbulut. Daha demin izlediğiniz görüntüler sizce de ilginç değil miydi? Sadece bir sabun köpüğünün yaptıklarına da bir bakın. O renk geçişleri, o inanılmaz desenler sizce de güzel değil miydi? Peki böylesine güzel bir şeyin fotoğrafı nasıl çekilir? İşte bugün ondan bahsedeceğiz. Ama öncelikle sanırım ayılmam lazım. O yüzden kahvemi içeyim. Tamam tamam, sabırsızlandığınızı biliyorum. Ben kahvemi içerken bir yandan da malzemeleri tanıtayım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hiç zaman kaybı yapmadan sizlere malzemeleri tanıtayım. Malzemeler gerçekten çok basit malzemeler. Öncelikle çok az bir miktarda suyum var. Suyumun yarısı miktarında bir bulaşık deterjanım var. Ve bir tatlı kaşığı kadar kullanacağım bir gliserinim var. Gliserini arkadaşlar eczanelerde çok rahatlıkla alabiliyorsunuz. Gliserin bu tarz fotoğraflarda sabun köpüğünün patlama süresini uzattığından dolayı bana da fotoğraf çekmek için ekstra bir zaman kazandırıyor arkadaşlar. O yüzden bu gliserin önemli. Hani kullanırsanız çok daha kolay fotoğraflar çekebilirsiniz sizler de. İsterseniz hemen malzemeleri ben karıştırayım. Öncelikle suyumu alıyorum. Kahvemi de şöyle koyayım kenara. Öncelikle suyu alıyorum. Suyun içerisine bulaşık deterjanımı tamamını koyuyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bu bulaşık deterjanı suyun yarısı miktarında olması gerekiyor. Çok daha iyi sonuç alabilmeniz için. Bulaşık deterjanını koydum. Onu da kenara koyabilirim. Gliserin arkadaşlar, gliserini damlalıklı gliserin kullanacağım. Böyle bir tatlı kaşığı kadar koyabilirsiniz. Bu miktarda bir şey hazırlıyorsanız siz de. Daha sonrasında karıştıracağım. Ve tabii ki onu söylemeyi unuttum. Balon yapabilmek için bir pipete ihtiyacımız var. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi üfleyerek balon yapacağız. O çocukluğumuzda hani üflüyorduk ve balonlar oluşuyordu ya. Aslında çektiğimiz balonlar o balonlar, sabun köpükleri. İyice karıştırdıktan sonra arkadaşlar Bu şekilde dikkat ediyoruz, çekmiyoruz, üflüyoruz sadece. Bu şekilde balonlar yapacağız ve bu balonların fotoğrafını çekeceğiz. Aslında çok eğlenceli ve çok keyifli. Gerçekten çekerken ben çok keyif alıyorum. Hani bence sizler de gayet keyif alacağınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben bu fotoğrafı çekerken makinamda makro lens kullanmayı tercih ediyorum. Ama bunu standart kit lensle de çekebilirsiniz. Ben makro lens kullanmayı tercih ediyorum. Bugün makro lenslerle çekimimi yapacağım. Setup kısmını da yavaş yavaş göstereyim. Setup kısmına da yavaş yavaş geçelim ve artık çekimlere başlayalım. Evet arkadaşlar, setup'ımı da hazırladım. Sizlere biraz da setup'ımdan bahsedeyim. Öncelikle arka tarafın siyah olabilmesi için siyah fon kağıdı kullandım. Bunu her türlü kırtasiyeden çok rahatlıkla alabilirsiniz. Daha sonrasında makinamı hazırladım. Makinamı lensiyle aynı hizaya gelebilmesi için şişirdiğim balonun altına ufak bir kase koydum. Hani siz başka bir şey de tercih edebilirsiniz tabii ki. Hazırladığım solüsyonu lens kapağıma koydum ve lens kapağım da şu anda kasenin üzerinde. Onun dışında arkadaşlar kendi imkanlarımla yapmaya çalıştığım bir ışık kaynağım var. Böyle softbox benzeri bir şey yapmaya çalıştım. Onu da hemen açayım. Eğer ki siz de böyle nasıl yapılır diye merak ediyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evde nasıl softbox benzeri böyle bir ışık kaynağı. Ben gerçekten hani çok memnunum bu ışık kaynağından bu arada. Hani nasıl yapılır diyorsanız aşağıya yazarsınız. Ben de bunun nasıl yapıldığıyla ilgili sizlere bir video hazırlamaya çalışırım. Evet arkadaşlar, setup'ım bu kadar, gayet basit. Yavaştan isterseniz geçelim. Öncelikle makinemi açıyorum. Ben arkadaşlar bu tarz fotoğraflar çekerken genellikle otofokus modunu tercih ediyorum. Çünkü çok kısa sürede balon şişiyor ve kısa sürede patlıyor. O yüzden manuel fokusla biraz zorluk yaşayabilir, zaman kaybı olabilir. Otofokusla her zaman tercihimdir bu tarz fotoğraflarda. Onun dışında enstantane değerimi biraz yukarıda tutacağım. 1 bölü işte 250 civarlarında tutacağım. Çünkü balonun patlama süresini böyle hesap ettiğim zaman hızlı bir çekim yapmam gerekecek. Diyaframımı 7.1 5.6 arasında gezdireceğim. Ama tabii ki bunlar değişken değerler arkadaşlar. Ortam şartlarına göre biliyorsunuz. ISO'yu 640 ile 800 arasında değiştireceğim. Bir bakacağım. Ona göre bir referans fotoğrafları çekeceğim. Duruma göre kararımı vereceğim zaten. Öncelikle LCD ekranımı da açayım. Her şey hazır.
Şimdi arkadaşlar balonu şişirdiğimiz zaman biraz yükselti oluyor haliyle. O yüzden öncelikle böyle daha şişirmeden, fotoğraf çekmeden pipetimle biraz böyle yüksekte bir yerde bir odak noktası alacağım. Onu da hemen ayarlayalım. Makinemle odak noktamı aldım. Şimdi yavaştan başlayabiliriz arkadaşlar. Pipetimle balon yapacağım ve fotoğraf çekmeye başlayacağım. Hadi bakalım. Ve ilk fotoğrafımı aldım. Gayet de sonuçlarından memnunum sanırım. Bir bakalım. Bence gayet yeterli bir parlaklık. Balonumu tekrar şişirdim. Ve tekrar çektim arkadaşlar. Gayet görüyorsunuz çok da güzel duruyor. Gerçekten. Bakalım görüntülere. Evet. Bence gerçekten mükemmel fotoğraflar çıkıyor arkadaşlar. Hadi bakalım birkaç tane daha fotoğraf alalım. Şimdi de bugün çektiğim fotoğraflardan birkaç tanesini size gösteriyorum. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, sabun köpüğü fotoğrafı çekmiş olduk. İnanılmaz keyifliydi bence. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bana destek olabilmek için kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.